Merhaba. Bu videomuzun konusu, Pastel Bulut programında Excel tablosundan toplu cari hesap yükleme işleminin nasıl yapılacağıdır. Bu işlem için sol menüde bulunan Müşteri Tedarikçi menüsünün altındaki hesap listesi seçeneğine tıklanır. Açılan sayfa, programda kayıtlı bulunan tüm cari hesapların listelendiği hesap listesi sayfasıdır. Şu anda programda kayıtlı 2 adet cari hesap bulunmaktadır. Excel tablosundan toplu olarak cari hesap yüklemek için sayfanın üst bölümünde bulunan Excel'den cari yükle butonuna tıklanır. Açılan yeni pencerenin üst bölümünde bulunan boş Excel şablonu indir butonuna tıklayarak bilgisayarımıza Excel şablonu indirilir. Cari hesaplar Excel şablonuna aşağıda belirtilen kurallara uygun bir şekilde kayıt edilmeli ve şablonun yapısı değiştirilmemelidir. İndirdiğimiz Excel şablonunu açtığımızda örnek olarak kayıt edilmiş 5 adet cari hesap satırı görüyoruz. Bu satırları silerek yükleyeceğimiz hesapları tablo içine eklemeliyiz. Burada dikkat edilecek olan konular şunlardır. Ünvan bilgisi sütunu zorunlu alandır, boş bırakılamaz. Cari grup sütunu ile hesapları gruplandırabiliriz. Vergi no sütununa şirketler için 10 haneli vergi numarası, şahıslar için 11 haneli Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, boşluk vermeden girmeliyiz. Telefon numarasını, başında 0 olmadan ve boşluk eklemeden 10 haneli olarak girmeliyiz. Bakiye sütununa ise cari hesapların önceden gelen devir bakiyeleri bir girmeliyiz. Cari hesap bizim firmamıza borçlu ise artı değer, bizim firmamızdan alacaklı ise eksi değer girmeliyiz. Bu işlemlerden sonra Excel dosyasındaki değişiklikleri kayıt etmeliyiz. Tekrar program sayfasına geri dönerek pencerenin alt kısmında bulunan Excel şablonu yükleyin butonuna tıklamalıyız. Düzenlemiş olduğumuz Excel dosyasını seçerek aç butonuna tıklamalıyız. Bu işlemden sonra cari hesaplar programa yüklenmeye başlar. Yükleme işlemi bittikten sonra açık olan pencereyi kapattığımızda yüklenen tüm hesaplar listelenir. Hesap listesini kontrol ettiğimizde hesapların grup ve devir bakiyelerinin yüklendiğini görmekteyiz. Hesap listesi içinde arama yapmak için arama alanına değer girmeliyiz. Yine sütunlarda bulunan filtre butonuna tıklayarak filtrelemeler yapabiliriz. Bu eğitim videosunun da sonuna geldik. Programın başlık bölümünde bulunan destek merkezi butonundan program ile ilgili destek taleplerinizi bize iletebilirsiniz.